Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün size sürprizim var. Arkadaşlar göstereyim mi? Uy, göstereceğim de herhalde bugün geldi bu kostüm. Ben bu hesaba bakmıyorum. Arkadaşlar buyurun. Karanlık Taraf Carl. Ben de bunu şeyde gördüm. Ee, Hıyra'da gördüm, Hıyra'nın videosunda. Bir bakayım dedim oyuna gelmiş mi yoksa ona verilen hesap verse işte ondan mı diye. Bunlar işte şöyle bakabilirsiniz. Çoğu hesaba gelmemiş, bende sadece bu hesaba gelmiş. O kadar hesap var. yedi tane hesap falan var. Arkadaşlar bakın şimdi atışlarına bakalım. Atışları farklı atıyor sanırım. Ben de şimdi donuyor ya, göremiyorum. Evet, balık çıkıyor arkadaşlar. Korsan Carl ya. Balık çıkıyor ama bu korsan değil şu an. Karanlık Taraf Carl. Onu düzeltmemişler. Bence düzeltebilirler. Şöyle genel olarak bir ıı, dolaştıralım bunu. Ultisi zaten normal Carl gibi yani. Hızlanıyor falan. Yani pek bir şey değişmiyor. Memiş yani. Değişmemiş. Şöyle atınca şöyle balıklar çıkıyor. Evet, korsan Carl gibi. Arkadaşlar bu videoyu ben acilen direkt açacağım ya. Arkadaşlar bu arada bugün Akıncı Bo da geldi. Arkadaşlar bu arada Akıncı Bo'ya değişiklik yapmışlar. Bize getirmeden hemen bir değişiklik yapalım demişler. Bakın şimdi size göstereceğim değişikliği. Vuruşlarını görüyor musunuz? Normal Bo gibi vuruyor. Normalde normal Bo gibi vurmuyordu. Başka bir atışı vardı onun. Ve beş yüz doksan sekiz vuruyor. O seviyesinden dolayı mı? Ha, seviyesinden dolayıdır herhalde. Ultisi de normal arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Yani normal Bo'dan neredeyse hiç farkı yok. Animasyonla farkı yok. Ben aslında Bo'yu alacaktım da diğer hesapta onun için yirmi taş vardı. Hedefte yirmi taştı. Vazgeçtim. Bu atışlar falan böyle olunca zaten internet nedense çekmiyor. Normal çok iyi çekmesi lazım. Bilemiyorum yani. Arkadaşlar saat kaç? yirmi ikiyi beş geçiyor. Saat onu beş geçiyor. Bu videoyu direkt açacağım. Ee, ne yapabiliriz mesela? Ajan Colt yeni ay yılı iki bin on dokuz kostümü. Ben şuradan bir ekran resmi çekmek istiyorum.
Belki şu e, iki bin yirmi yıl dönümü kostümü yazan var ya, işte o resmi oraya şey yaparım ben. Ekran resmi yapabilirim. Kanal resmi. Ama bu resim iyi şu anda. Eğer silersem bu resmi bir daha bulamam herhalde. O yüzden bir şey yapmıyorum. dört bin yüz seksen kaç altınımız var? Bayağı var. Şimdi kole... Oh, bir saniye. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar. Şimdi e, ne yapsak? Anlık video diye ben çektim ama bu kadar dursa mı? Bilemedim. Ee, kulaklık düşüp duruyor kulağımda. Ne yapsak? Ha, arkadaşlar size yeni gelen haritaları göstereyim ben de. Dostluk maçından şöyle. Arkadaşlar bu arada hepsini kendim fark ettim. Kaç harita yapmış ya? <laughs> Hepsini ben yapmış olabilirim. Kristal macerasını vardı galiba. Mantar tuzağı arkadaşlar yeni geldi. Yani bu şekli vardı ama bu e, şey uzay teması yeni geldi bu harita, uzay teması. Gizli lokanta vardı benim bildiğim. Var mıydı? Yoktu galiba. Olması lazım ama. Lokanta çılgını da. Yılan dükkanı soygunda vardı. Buraya da getirmişler. Ee, başka ne var? Arkadaşlar bu harita var. İspanyolların haritası galiba ama güzel bir harita. Red Herring var. Hayır. Rusting Arcade var. Gerçi bu zaten yoktu. Şimdi hesaplaşma da arkadaşlar çok fazla geldi. Hesaplaşma değil de genel olarak çok fazla geldi. The, Aa, hesaplaşma çok. Arkadaşlar bu haritayı kesinlikle getirmemeli gerekiyordu. Bu bir troll map. Ya bence getirmemeli gerekiyordu. Bazı kanallar, bir kanal hatta bunun her videosunda e, şey e, şey videosu atıyordu. Neydi? Ne diyorlardı unuttum. Hani böyle e, yok unuttum ya. İşte videosunda yayınlamıştı gelecek gelecek haritalarda. Bu gelecek, bu geldi. Şu Kolezyum geldi ama Kolezyum gerçekten güzel bir harita. Arkadaşlar bu sanki önceden vardı ama sonra alınmıştı, sonra tekrar geldi. Ben öyle biliyorum. Tasarlayan Nita. Şuna bakacağım. Hayır. Hayır.
Şöyle. Ee, evet, The Galaxy bakıyorum. Tasarlayan Am Arkadaşlar işte benim dediğim o kanalda bu tasarlayan kısmında yazan <laughs> Amerika'dan e, şey yapıyordu tüm haritaları. Tüm haritaları ondan alıyor. Tüm ama hep, bakın hepsi. İşte tam da o harita gelmiş. Yine aynı kişiden. Sonra sorgunda geldi mi? Sorgunda da geldi. Bu geldi arkadaşlar. Biohazard. Biohazard. Ama bu gerçekten güzel bir harita. Sonra ödül avında ne var? Büyük kanal yoktu galiba ödül avında. Kara göründü var. Büyük kanal he vardı. Kara göründü yoktu galiba. Origin. Open Plaza arkadaşlar. Plaza açılışı. Bakıyorum Open Plaza. Arkadaşlar bu da yoktu galiba. Ama güzel haritalar geldi ya. Şimdi başka ne geldi? Arkadaşlar bakın savaş topuna. Arkadaşlar bugün iki tane gelmiş savaş topuna. Yok artık bugün savaş topuna şu ikisi gelmiş. Bu ve bu gelmiş. Bu ikisi yoktu. Vay. Arkadaşlar savaş topuna tam olarak burada gördüğünüz altı tane etkinlik geldi. Yani süperler gerçekten. Arselement Arselement ee, var. Buna Y B C miydi? Y B C galiba, Türk haritası diyordu galiba. Arkadaşlar burada bug var. Onu da göstereyim hemen. Arkadaşlar orada çalılar sarı gözüküyordu. Bakın burada yeşil. Arkadaşlar göstereceğim birkaç şey detayı var. Şimdi Pro Gamer'a falan da geçeceğim. Max'e ihtiyacımız var. Ee, şey Max arkadaşlar. Neydi? Ee, sokak ninjası Max'teydi ya. Sokak kıyafetli Max'e güncelleme geldi. Böyle arkadaşlar kaybedince yanında bir artık bir kalp var mavi renk. Kaybedince böyle içinde de kalp atışı şey var. Kaybedince o e, böyle maviyken bir anda rengi bozuluyor, kırmızıya dönüşüyor. Normal, normalde de mavi oluyor. Ee, şimdi karanlık taraf karlı göstererek bıyığı var. <laughs> Altın dişli. Korsan. Siyah korsan Carl diyebilirlermiş bence ona. Kara korsan Carl.
Winter Party falan var. Jumping Beans var. Buraya bir sadece bir tane bile olsa bence zıplama rampası koyabilirmiş. Tabi sağ shop'una konuyor mu tam hatırlamıyorum da. Arkadaşlar kuşatmayı ben de görmedim as- aslında. Kuşatmaya gelip gelmediğini. Var. Gelmiş herhalde. Ha, bir tane gelmiş. Bir tane gelmiş. Bot Riot S falan var. Görmüştüm. Arkadaşlar sıcak bölgeye kaç tane gelmiş? dört. Tahmin etmişim, bayağı geldi çünkü sıcak bölgeye. Arkadaşlar bakın. Bunları tasarlayan yok. Sıcak bölge. Aa, bunu tasarlayan var. Bir öncekini tasarlayan yoktu. Bir öncekini herhalde Brawl Stars yapımcıları değil de işte şeyler tasarlamış Brawl Stars çalışanlar. Bunu kim tasarlamış? Nasıl tasarlıyorlar? Çiziyorlar mı? Bu güzel de biraz şekli biraz garip. Bana göre Magnetic Field. Arkadaşlar Edgar'ın boyu küçüldü, onu da göstereyim. Deneme mağarasında göstereceğim. Gerçek maçta atabilirdim de canım istemiyor. Arkadaşlar Edgar size küçük geliyor mu? Bana böyle mini minnacık bir şey gibi geliyor. Bakar mısınız robotun yanında? Küçülmüş değil mi? Eski fotoğrafına da bakabilirsiniz. Ben şimdi gösterebilirim de bulmak biraz zor olur. Arkadaşlar küçülmüş gözükmüyor mu? Yorumlara yazın. Cidden küçül-, küçülmüş gözüküyor. Bu arada daha demin bir video attım. Yeni seriye başlıyoruz. Onun adını tam olarak düzenlemedim. Seriyi o isimle yapmayacağım. Ee, siz şimdiden yazın ama zaten ben o serinin adını değiştirdiğimde de otomatik olarak sizin e, şeyin yazınız da değişecek galiba. Yani değişecek olabilir. Evet. İşte ne bileyim. Bakalım şey gelmiş mi? Gelmemiştir herhalde de. Bir bakalım yine de. Evet, gelmemiş şu anlık. Arkadaşlar yeni sezonun gelmesine ne kadar kalmış? iki gün on üç saat. Ee, Supercell demişti ki şu e, ya arka, hem arkadaşlar kısmının üstündeki üstünde bir buton hem de haberler kısmının altında bir buton açılacak. İkisi de e-sport butonu. Birisine bedavadan katılacağız. Birisine bir Şubat'ta galiba gelen bir e, şey olacak. Hatta şu anda haber vermesi gerekiyor ama vermemiş. Ee, arkadaşlar ben, ben size merak ettiğim bir şey söyleyebilir miyim? Mesela şey turnuva geldiğinde mesela Cadılar Bayramı Rosa'ya aldığımız turnuva var ya, o burada nerede gözükecek? Aslında turnuva diye şu Powerplay'in yanına veya şu haritaların yanına, kupa etkinliklerinin yanına koyabilirler. Ne bileyim. Ha ben de işte bu şeyden gördüm. Ee, Hıra'dan gördüm. Direkt söyledim zaten.
Bu ne dedim. Ama cidden de gelmiş. Oo, bayağı yargıcı. Kendi hesabı değil galiba bu. Yani ana hesabı değil. Pes ediyor. Ya çığır olduğunu anlamamıştır. He, Kaptan Kar... Bu karanlık taraf kar görsem ben pes ederdim. Zaten bir YouTuber olduğunu hemen anlardım herhalde. sekiz dakika elli beş saniye video. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum videoyu. Yani gösterecek bir şey bulamıyorum. Neyse hadi bay bay. Şimdi hemen paylaşıyorum ben videoyu.